İzmir Milletvekili Sayın Aytun Çıray konuşacak. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, ilk verilen önerge paralel devletlerin araştırılması üzerineydi. Barış ve Demokrasi Partisi tarafından. Fakat geri çekilmiş. İnşallah onu tekrar verirler. Çünkü Türkiye'de kaç paralel devlet olduğunu bu meclisin bulup çıkarması ve Türk kamuoyuna açıklaması görevidir aynı zamanda. Türkiye'de bazı paralel devletlerden şikayet edenlerin nasıl kendi paralel devletlerini kurduklarını da göstermek bizim işimizdir. Değerli arkadaşlar, Türkiye'de yapılan tüm darbelere ve dünyada yapılan ve uzayda yapılan tüm darbelere karşıyız. Bu darbelerle ilgili hamasi nutuklar meselesinde hepimiz çok iyiyiz. Ancak işin gerçeğine gelince darbelere olduğu zaman reaksiyon göstermek konusunda çok da iyi olduğumuzu söyleyemem. Örneğin 28 Şubat sürecinde ben o dönemde bürokrattım. Aşağı yukarı bu işlerin önemli ölçüde içindeydik. Birçok konularda canlı yaşayarak gördük. Bugün 28 Şubat'ı bir darbe olarak kınayanlara katılıyorum. Ancak o darbe olurken Sayın merhum Erbakan'ın ve hükümetinin tutumu darbeye karşı çıkan bir halde miydi? 28 Şubat dediğiniz Milli Güvenlik Kurulu toplantısının yapıldığı tarihtir. O Milli Güvenlik Kurulu tutanaklarını bu hükümet Türk milletine açıklamakla görevlidir. Ben buradan talep ediyorum. Eğer darbelerle mücadele etmek istiyorsak, kimin samimi olarak darbelerle mücadele edip etmediğini anlamak istiyorsak 28 Şubat Milli Güvenlik tutanaklarını yayınlatın arkadaşlar. Burada böyle hamasi nutuk atmakla olmaz. Sayın Erbakan'ın imzaladığı o tutanakların tamamını imzaladı. O bildirinin yetmedi. O bildirinin emrettiği tüm genelgeleri Sayın Cumhurbaşkanı'nda imzasını bulunan o hükümet hepsini yayınladı. Şimdi bugün burada her şey olmuş bitmiş, herkes darbelere karşı nutku atıyor. Bunu doğrusu samimi ve inandırıcı bulmuyorum. Şimdi değerli arkadaşlar, bugünün konusu yolsuzluklar meselesi. Gerçekten tarihimizin çok ilginç günlerinden geçiyoruz ve bu her gün millete bir şok yaşatarak adeta mefluç hale getiriyorsunuz. Yine bugün öğrendik ki Reza Zarrab ve arkadaşları serbest bırakılmışlar. Bakın, Reza Zarrab meselesi sadece sıradan bir yolsuzluk meselesi değildir. Pek yakında bunun bir aynı zamanda casusluk meselesi olduğunu, bir milli güvenlik sorunu olduğunu öğreneceksiniz. Örtbas edemeyeceksiniz. Çünkü bu pisliği örtebilecek bir bez Sayın Genel Başkanımızın dediği gibi yapılmadı. Biz bu çirkin siyasetten yorulduk, bıktık.
Sadece ortaya çıkan bu yolsuzluklar nedeniyle bu hükümetin meşruiyet sorunu yok. Bana sorarsanız ortada sürpriz yok. Yani bu yolsuzluklar eğer tapeler internete düşmeseydi var olduğunu Türk milleti bilmiyor muydu? Şimdi size soruyorum. Olan biten malumun ilanıdır. Yoksa gecekondudan bir başbakanın villalara terfi etmesi, çocuklarının gemi sahibi olması ve bir iş adamının daha yıllar önce onda 1 milyar dolar olduğunu söylediğini kim bilmiyor ki bu ülkede? Aslında bu yaşadıklarımız, tekrar ediyorum, malumun ilanıdır. Değerli arkadaşlar, bu sözlerle muhatabım kesinlikle Adalet ve Kalkınma Partisi'nin grubu değildir. Benim muhatabım Erdoğan ve suç ortaklarıdır. Ben Adalet ve Kalkınma Partisi grubundaki vicdanlı, çoğu vicdanlı milletvekilinin de benden bu konuda farklı düşündüğünü düşünmek dahi istemem. Değerli arkadaşlar, Sayın Başbakan dediğim gibi ve Erdoğan ve hükümetinin meşruiyeti çoktan bence kaybolmuştur. 4+4+4 yasası çıktığı zaman anayasanın laiklik ilkesini almak, bir askıya almak bir anayasal meşruiyet sorunu değil miydi? Kıbrıs'ta Annan planıyla savaşmadan toprak vermeye çalışmak bir meşruiyet sorunu değil miydi? Oslo'da yabancı topraklarda bir yabancı komiserin önünde Türkiye Anayasası'nı tağyir, tebdil ve ilgaya teşebbüs etmek bir anayasal meşruiyet sorunu değil miydi? Değerli arkadaşlar, sahte delillerle kendi arkadaşınızın söylediği gibi Türk Silahlı Kuvvetleri'nin milli unsurlarına kumpas kurmak bir anayasal meşruiyet meselesi değil miydi? Şimdi darbeler bazen silahlarla yapılır, bazen de hukukla darbe yapabilirsiniz. 12 Eylül 2010 referandumuyla Türkiye'de hukukla bu ülkenin topraklarını işgal etme sürecini başlattınız. Her gün yeni bir kanun, her kanun yeni bir af kanunu, her kanun bir başbakan için ve her kanun tek parti devleti ve tek bir gücü yaratmak için. Yani darbe yapmak için daha ne yapmak lazım? Ha, demin Sayın Başkan dedi ki meclis çalışıyor, ne mutlu bize. Canım, meclis 12 Mart'tan sonra da açıktı. Meclis 28 Şubat'tan sonra da açıktı. Meclislerin şeklen açık olması önemli değildir. Meclislerin ruhen ve demokrasiye sadakatle açık olması önemlidir. Ve bu meclisler eğer kendi haklarını koruyamıyorlarsa ve kendi meşruiyetlerini bir takım insanların ve onun suç ortaklarına teslim ediyorlarsa o meclis açık olmakla yeteri kadar gurur duyamaz. Görevini yapmış olmanın rahatlığı içinde olamaz. Değerli arkadaşlar, Sayın Başbakan Yenilmiş bitmiş bir terör örgütünün başını eş başbakan seviyesine çıkardı. Eğer bu iş ona danışılarak yapılacaksa ve bu kadar kolay idiyse niçin 2002 yılında gelip bunu hemen yapmadınız da onlarca yüzlerce çocuğumuzun ve orada yaşayan vatandaşlarımızın, yurttaşlarımızın ölümüne neden oldunuz? Madem her şey bu kadar basitti. Değerli arkadaşlar, ırkçı ve mezhepçi bölücü bir siyaset uygulamanın anayasal meşruiyeti olabilir mi? Hangi alanda, hangi alana elimizi atsak sürekli anayasayla çatışan bir iktidarla karşı karşıyayız. Değerli arkadaşlar, milletin iradesinden söz ediyorsunuz. Milletin iradesi soygunculuğun kılıfı olamaz. Eğer milletin iradesini soygunculuğun kılıfı yapmaya çalışırsanız bu gayrimeşru bir hadise olur. Şimdi bana diyeceksiniz ki deminden beri saydınız, bizi Erdoğan ve suç ortaklarını gayrimeşru ilan ettiniz. Arkadaşlar, siz bana inanmayın. Siz bana inanmayın, Sayın Cemil Çiçek'e inanın. Ne diyor Cemil Çiçek? Anayasanın 138. maddesini askıya aldık diyor. Yani bu anayasa ihlali değil mi şimdi? Bu meşruiyet tartışmasını tek başına açmaya yetecek bir açıklama değil mi? Şimdi doğrusu Sayın Cumhurbaşkanı da tamamen Sayın Erdoğan'ın ve arkadaşlarının suç ortaklığının destekçisi haline gelmiştir. Bir Sayın Cumhurbaşkanı düşünün, tırnak içinde söylüyorum, hakikaten Çankaya noteri gibi. Ya da tamamen hemfikir. Tamamen hemfikir olmasını daha kötü bulurum. Çünkü internet yasasını çıkaracaksınız, onaylayacaksınız. Dönüp diyeceksiniz ki ben bakanlara telefon açtım, partiye telefon açtım, şurasını şurasını düzeltin dedim. Sonra da HSYK yasasını onaylayacaksınız, hem de bekleterek onaylayacaksınız ki resmi gazetede de biraz zaman kaybettirilecek ve o sırada büyük tayinler yapılacak. Bunun için de zaman kazandıracaksınız. O zaman siz hangi millet iradesinden söz ediyorsunuz? Bu kimin cumhurbaşkanı? Bakınız, bu Sayın Cumhurbaşkanı'nı siz yasak koymuştunuz bir daha seçilmesin diye. Biz hukukun üstünlüğünü savunarak Anayasa Mahkemesi'ne gidip Sayın Cumhurbaşkanı'nın tekrar seçilmesi için gerekli müracaatta bulunduk. Ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın İzmir'de Finlandiya Cumhurbaşkanı'na verdiği bir yemekte danışmanına, burada ismini vermek istemiyorum, şunu söylemiştim. Bakın, Sayın Cumhurbaşkanı bugüne kadar bu ülkenin %49'unun Cumhurbaşkanı olmuştu. Şimdi bu bir yeni defter olsun, gelin bu ülkenin %100'ünün Cumhurbaşkanı olsun demiştim. Ama bu olaylar gösteriyor ki Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu ülkenin %100'ünü Cumhurbaşkanı olmaya niyeti yoktur. Değerli arkadaşlar, yaşadığımız bir devlet krizidir.
Bu krizden ne yazık ki Türk toplumu ve hepimiz acı çekerek çıkacağız. Devlet krizinden Türkiye'yi çekip çıkarmaksa bizim işimiz olacak. Biz Türkiye'yi Erdoğan ve ortaklarının içine soktuğu bu krizden çıkarırız. Bunun nasıl çıkarılacağını biliriz. O kadrolar bizde var. O birikim bizde var. Türkiye çaresiz değil. Türkiye'yi krizlere mahkum etmeyiz. Ne ekonomik krizlere ne siyasi krizlere. Önümüzdeki seçimler bunun için büyük bir fırsattır. Biz devlet ciddiyetini biliriz. Soruyorum size. Ebru Gündeş Tarım Bakanlığı'nda 20 kere nasıl girip çıkmış, ne için girip çıkmış? Devleti ayağa düştüğü yerden tekrar yukarı çıkarmak boynumuzun borcudur. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Allah yardımcısı olsun Türk milletinin. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.